Çok kıymetli basın mensupları, saygıdeğer hazirun. Öncelikle hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Umuyorum Gazze'de, Filistin'de, dünyanın neresinde olursa olsun zulüm son bulsun. Soykırıma giden elleri de şiddetle kınıyorum. Dolayısıyla bugün yine Amerika Birleşik Devletleri'nde parlamentoda alkışlanan, alkış tutulan o katil Netanyahu'yu şiddetle kınıyorum. Gazze'deki soykırım insanlık tarihine kara bir leke olarak kazınırken ABD, yani Amerika Birleşik Devletleri, İsrail Başbakanı soykırımcı, savaş suçlusu Netanyahu'yu ülkesine davet etmiş, Amerika Birleşik Devletleri parlamentosunda konuşma imkanı sunmuştur. Netanyahu'nun Gazze'deki vahşetle alay edercesine kurduğu hakikat dışı cümleler ABD'li parlamenter tarafından sık sık, çoğunlukla da ayakta olmak üzere alkışlanmıştır. ABD parlamentosu tıpkı Hitler Almanyası'nın Reichstag gibi yüzyıllar boyunca hafızalardan silinmeyecek bir utanç fotoğrafı vermiştir. ABD'nin demokrasi ve özgürlük maskesi bu korkunç fotoğrafla bir kez daha düşmüştür. Parlamentodaki alkışlar hiç şüphe yok ki Batı'nın soykırımcı karakterine bir yüceltme olduğu kadar batılı değerlerin de cenaze törenidir. İsrail'in Gazze'de aylardır sürdürdüğü vahşetin ana sorumlusunu ağırlayan ve destekleyen ABD Kongresi'ni bu eylemden dolayı şiddetle kınıyoruz. Parlamento içinde tek başına direnen Raif Talibe ve parlamento dışındaki eylemcilere dayanışma mesajlarımızı ve selamlarımızı iletiyoruz. Filistin ve Gazze yalnız değildir. Herkes sırtını dönse de Türkiye Filistin mücadelesine her koşul altında destek vermeyi sürdürecektir. Elazığ El Aksa platformu olarak, Milli İrade platformu olarak zulmü alkışlayanlara karşı mazlumu savunmayı elbette ki sürdüreceğiz.
Filistin ve Gazze'nin asil direnişini de bir kez daha hürmetle selamlıyoruz. Allah'ın yardımı yakındır. Nice zayıf topluluklar güçlü topluluklara galip gelmiştir. Ve şüphesiz hakikat er ya da geç zafer kazanacaktır. Bütün kamuoyuna saygıyla duyuruyor. Şiddete direnen Gazze'deki o garip Müslümanları alkışlıyor. Amerika'da alkış tutan o zalimleri şiddetle kınıyoruz. İlginizden dolayı hepinize teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.